İşte.
Bismillah. Sayıyor mu abi su?
Sayıyor tabi, burada şey de var. Saniye de iyi.
Baksana ne kadar ilerledi. Buraya bak.
Ha, çok hızlı ya. Bu, bu yirmi dört saniye olan ne dakikası?
Kaç dakika oldu ki bu kadar ilerledi? otuz saniyede, oho, otuz saniyede altı santim. Bir dakika. Kaç dakika oldu abi?
Dakika değil açın, otuz dört saniye.
otuz dört saniyede sekiz santim. otuz beş santim mi?
Hmm.
Müthiş hızlı olmuş.
Demek bir buçuk dakikada açar herhalde.
Aa bak şimdi kaç oldu abi?
kırk dört, kırk beş saniye.
on, on santim. Yani üç dakika, dediğim gibi üç dakika sürdü.
üç dakika falan ya.
Ne oldu? Vallahi ya bu imalatına geçelim. Diğer vanaların hepsine uygulanabilir aslında.
Hmm, tamam.
Maşallah çok harika çalışıyor. Çok da güçlü.
Hmm. Motor çok güçlü ya.
Redüktör de ya çok harika.
Hmm. Bak,
Rönesans kendi vanasını da imal ediyor.
benim aktüatörü yapıyorlar iki bin liraya, satıyorlar on iki bin liraya. Ne namussuzlar.
Demek ki öyle abi. Demek ki öyle.
Ha.
Bir de gelişmiş teknolojileri yok.
Evet.
Bak kaç santim kaldı. İşte buraya dur silinçlerini, manyetik silinçleri falan koyduk mu abi? Müthiş güzel olur. Daha bir şeye gerek yok. Kaç dakika oldu?
iki dakika yedi saniye.
Tam dediğim gibi üç dakika oluyor.
Hmm.
Oluyor dokuz dakika, dokuz dakikaya çıkıyor.
üç dakikayı da bulmuyor ya.
Kapatayım abi, yeter.
Bir dakika dur dur.
Tamam.
Tamam. Yeter. Ta oraya kadar çıkmasına da lüzum yok zaten.
Yok yok. Kaç dakika?